Maraş'tan, Elbistan'dan aslında en çok yıkımın olduğu yerlerden biri Elbistan'dan bir arkadaşımız bizimle birlikte, Yusuf Doğan. Genel durum nasıldı Elbistan'da? Yani yıkıntı çok büyük diyoruz ama sen biraz anlatır mısın bize?
Yani Elbistan'da genel durum, e, ben yola çıktıktan sonra birçok bina üstümüze doğru yıkılmaya başladı zaten. Hemen yolda durmak zorunda kaldık. E, şehirde birçok toz bulutu kalkmaya başladı ve e, hemen güvenli gördüğüm bir yere geçtim ben. Boş bir alana ve e, orada işte baktık, gördüğümüz kadarıyla ayakta kalan hiçbir bina yoktu. Ayakta kalanlar bile çok büyük hasarlıydı. Yarıklar vardı büyük binalarda. E, çok büyük hasarlar gördük. Yani e, şu anda söylenen de zaten çok büyük hasar olduğu, en az yüzde doksan evlerin hasar aldığı ve girilemeyeceği, içinde yaşanamayacağı şeklinde.
Enkaz çalışmaları nasıl oldu?
Enkaz çalışmaları e, aslında ilk depremden sonra gece olan saat dört yirmide olan depremle birlikte sadece Elbistan genelinde, ilçe genelinde e, üç tane evin yıkıldığı söylendi. üç binanın yıkıldığı söylendi. Fakat e, biz o duruma, yani üç tane ev yıkılınca biz biraz rehavete kat-, kat-, kapıldık ve e, evlere dönmeye başlayanlar oldu Elbistan genelinde. Yani işte Elbistan bu depremi iyi atlattı falan gibi şeyler söylendi. Ben erken saatlere çıktım fakat düne kadar zaten haber aldığımız haberlere göre bir ekip yoktu. AFAD yetkilileri falan çok azdı. yirmi kişilik falan bir söyleniyordu. E, dün akşam saatlerine doğru sanırım e, ve bugün e, birkaç e, tanıdığımızın enkaz altında kaldığını biliyoruz. Onların kaldığı enkazlara müdahale ediliyor diye biliyorum. Ama çok fazla yani destek bu arada ben köydeyim mesela. Bugün köye sadece bir jandarma ekibi geldi, üç kişilik ve e, iki tane cici ve üç tane süt ve herhangi geri gittiler. Yani halk burada kendi e, imkanları dışında herhangi bir destek bulamıyorlar.
Depremlerden sonra sen daha güvenli olduğu için köye geçtin. Şimdi köyden bağlanıyorsun, bize anlatıyorsun. Doğru anlıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Hem bu işte yardımların geç gelmesi meselesi, hem enkazların geç kaldırılıyor olması meselesi. Orada senin konuştuğun insanlar ne diyorlar, nasıl yorumluyorlar bütün bunları?
Yani burada, e, burada halk şu anda herhangi bir yardım zaten beklemiyor. Çünkü biliyor, getiremeyeceklerini biliyor, ge-, gelmeyeceğini biliyor yani. Resmen devletten umudu kesmiş durumda burada halk. Yani elektrik geldi diyoruz. Köyün bir bölümünde elektrik var, bir bölümünde yok, bir bölümünde kısmen var ve e, herhangi bir elektrik yani arıza için kimse gelip gitmiyor, arayamıyoruz, ulaşamıyoruz kimseye. Yani şu anda halk her şeyi kendi yapmaya çalışıyor ve devletten en ufak bir e, karşılık bulabileceğini düşünmüyor zaten. Bugün jandarma geldiğinde de aynısı oldu zaten. Jandarmaya herkes tepkili bir şekilde yani iki tane cici bebeğiyle nasıl insanların yaşayacağı falan soruldu.
Peki Yusuf, çok geçmiş olsun, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.